Elimize geriye dönük 20 milyon 193 bin 97 lira 58 kuruş ödeme yaptık. Sistemlerinin düzenli olarak bakım ve tamirat çalışmalarını tamamladık.
Değerli siyasi çalışma arkadaşlarım, çok kıymetli basınımızın, yerel basınımızın temsilcileri ve çok kıymetli çalışma arkadaşlarım. Bugün burada yaklaşık bir yılımızı, 13 ayımızı doldurduk ama biz bir yıl diyoruz. Çünkü bir yılımızı doldurduğumuz gibi önce bizi buraya getiren halkımızla kucaklaşmayı uygun gördük. Arkadaşlarımla birlikte 47 mahallede 42 halk buluşması gerçekleştirdik. Şimdi de sıra sıra buluşmalarımıza devam ediyoruz. Bir yıllık buluşma dediğimizin adı da buradan kaynaklanıyor, bir yılın adı da. Bir yılın sonu dediğimiz buluşmamızda önceliğimiz yine basınımız dedik ve ikinci buluşmamızı halktan sonra basınımıza ayırdık.